Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer oynuyoruz. Bugün araba yapacağız. Hangi arabayı yapacağız diye sorarsanız bu oyunun şu ikinci arabasını yapacağım. Tabii ben bunu reklamla izleyeceğim. Boşuna para vermeyeceğim. Reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar, bu arabayı Opel'e yapacağız. Öyle yazılıyor. Öyle duydum ama bakacağım bir Legosuna. İsmini unuttum ama. Nasıl yazılıyordu, ben bir bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, arabayı gördüm ve yapacağım. Nasıl yapacağımı ayarladım. Şöyle beyaz bir halt yapacağım. Sonra renk şöyle donuyor. Bayağı bir donuyor. Anam. Şu arabayı şöyle yapacağız. Üstüne şimdi Legosunu alalım. İlk önce ucuzundan alalım. Ama pahalısını almamız lazım ya. Zenginiz biz. 20 kilo paramız var. Onu da yiyeceğiz yani. Şöyle. Nasıl yapacağım? Siyah olsun da işimize yarayacak ya. Koskocaman bir şey oldu ya. Bunu nasıl yapacağız? Ben size göstererek yapıyorum zaten. Diğer yapalım. Şöyle Z Legomuz yapmak mı? Legomuz yapacağız. Sonra plakayı yapacağız. Şöyle Z. Şöyle yapmış yapıyor. Nasıl yapıldığını hiç tam bilmiyorum ama. Birazdan editle video göndereceğim. Bu videodan sonra. Bekleyin, takipte kalın arkadaşlar.
Abone olup kanalda like atmayı, abone olmayı unutmayın. Emek veriyoruz o kadar. Şöyle opel biraz bakalım. Yapamıyordum 2 saat ya, ben yapıp geleyim. Plakayı da yaptık arkadaşlar. Şimdi arabayı satmakta kaldı. Satacağız birazdan. Satmayacağım. Böyle kalacak. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Like. Bye bye.